Darüşşafakalı on kız öğrencinin on yıllık eğitim masrafı olan bir milyon lira bağışın toplanması için yelkenli teknesiyle tek başına Atlantik Okyanusu'nu geçmek üzere Haziran iki bin on dörtte İstanbul'dan yola çıkmıştı. on bir Ocak'ta. Okyanusu açıldıktan bir gün sonra teknesiyle bir cisme çarptı ve dümen hakimiyetini kaybetti. Okyanusta geçirdiği kaza sonucu dümeni kilitlenen teknesiyle yirmi saat ölüm kalım mücadelesi verdi ve dostum, en yakın arkadaşım dediği teknesini azgın sulara bırakmak zorunda kalıp Rus bandıralı bir yük gemisiyle on iki Ocak'ta kurtarıldıktan sonra hafta başında yirmi beş Ocak'ta İstanbul'a döndü. Hikayesi kısaca böyle ama bu kısa özetin ötesinde hala vazgeçmedim dediği o çok değerli hedefi ve yaşadıklarını öğrenmek için Dilek Ergül stüdyomuz, konuğumuz. Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, herkese merhaba.
Ee, Şimdi çok özel bir hikaye, çok özel bir çaba, bireysel bir çaba. Bunun bir altını çizmek lazım. Öncelikle büyük geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Ee, o anı nasıl yaşadınız? Ee, o noktaya nasıl gelindi? O geceden başlayalım. Sonra e, yani çıktığınız yol çok önemli. Ne kadar tek başınıza çıktığınız ortaya çıkacak, o çok önemli. O detayları alacağım ama ne oldu o gece?
O gece, daha doğrusu sabahı saat on bir civarı gayet güzel bir şekilde seyrimizi yaparken Simina ile birlikte bir dalganın üzerinden biraz da sert indik ve bir çarpma sesi geldi. Çarpma sesinin akabinde belli bir süreçten sonra dümen hakimiyetimizi tamamen kaybettik. E, ve ben bazı önlemler alarak teknemi rotasında tutmaya, işte dalgaları yanlardan almamaya çalışmaya çabaladım. Epey uzun bir süre. E, derken gece akşam saat sekiz dokuz gibi havadaki rüzgar şiddeti biraz arttı ve dalgalar büyümeye başladığında tabi bu daha da zorlaştı. E, aşağı yukarı yirmi saati bulan bir çaba. E tabi bu sırada uyumuyorsunuz, yemek yemiyorsunuz, başka ihtiyaçlarınızı göremiyorsunuz. Bu zorlu bir durum. Bayağı üşüdüm ve acıktım işin açıkçası ama son ana kadar e, onu bırakmak istemedim. Fakat sonrasında da bir karar vermek durumunda kalıyorsunuz. Zor da olsa orada işte aile, anneniz, çocuğunuz, eşiniz ağır basıyor haliyle. Nihayetinde ben bir yarışçı ya da profesyonel biri değilim. Sıradan normal işte çalışan ve bu hayale gönül vermiş, elbette ki deniz altyapısı olan, aileden gelen bir denizcilik altyapısı olan biriyim. Oradaki kararı aileden yana verdim diyelim. Ve o yirmi saatin sonunda Simina'yı bırakmak zorunda kaldım. Mayday sinyali verdim. K P Albatros gemisi. Ee, aslında Marshall Adaları ba-, e, bandıralı Ukraynalı bütün Rus e, ekibi olan bir gemi yardıma geldi. Gayet profesyonellerdi, gayet iyilerdi. Güzel bir operasyonla da e, birkaç saat içerisinde bana yanaşmayı başardılar. Ben de onlara <laughs> yanaşmayı başardım.
Büyük geçmiş olsun.
Sonra ayrıldık. Teşekkür ederim.
Ciddi bir risk. Yani bunu e, denizle uğraşanlar, o tekneye gönül verenler e, çok iyi biliyorlar.
Ciddi bir risk, evet.
Tek başınıza çok da e, cesur bir karar vermişsiniz ama amacınız, hedefiniz hakikaten kutsal. O yüzden o gücü buldunuz herhalde. Ailem dediniz, çocuğum dediniz. Onlar destek vermiş miydi? Ne dediler siz yola çıkarken?
Şimdi benim e, anneler anneliğini yapıyor bir kere. <laughs> Aman gitme, ölürüm kalırım diye. <laughs> e, eşim ve oğlum sürekli destekçi ve yanımdaydılar. E, manevi olarak destek zaten maddi desteğin çok üzerinde, onu belirtmem gerekiyor. Çünkü bir eşin yirmi dört saat sizin teknenizle yaşamasında yanınızda olması çok büyük bir olay. Hele ki biz biraz daha ataerkil bir toplumuz.
Tabii.
Muhteşem bir olay. Ben çok şanslıyım. Sevgili Ali Ergül en iyi arkadaşım. Buradan çok çok teşekkür ediyorum. Hala yanımda. Hala dur dur gideceksin. Halledeceğiz, yapacağız, bir şeyler yapacağız diyor. Muhteşem bir e, arkadaşa sahibim ben. Yaşam arkadaşına.
Oğlunuz
Oğlum Deniz zaten bu sene üniversiteyi bitiriyor. O zaten her halükarda yanımdaydı.
üniversiteyi bitiriyor.
Evet. <laughs> yirmi iki yaşında.
<laughs> İnanılmaz, inanılmaz.
<laughs> Genç, evet.
Çok genç anne olmuşsunuz.
Ee, zaten her şeyimde yanımdalar. O yönde de çok şanslıyım. Zaten aile desteğiniz olmadan bu tip bir projeyi başarmanız neredeyse imkansız. Ama Deniz çok uzun yıllardır benim ne yapmaya çalıştığımı iyi kavradı. O yüzden de biraz da herhalde bana o kadar olgunlukla destek verdi, öyle düşünüyorum.
Dilek Hanım, e, döneceğiz hikayeniz çok önemli. Oğlunuz var ama kız çocukları için yola çıktınız. Bir de e, maaşlı bir e, işiniz var. Özel sektörde çalışıyorsunuz ama buna rağmen dört kız çocuğunun eğitimine destek veriyordunuz.
Evet.
Buna bakacağız. Hani oğlunuz varken kız çocukları nasıl geldi?
Pozitif ayrımcılık. <laughs>
<laughs> Pozitif ayrımcılık ne kadar güzel. Buna bakacağız ama şu anda İbrahim Kalın.